Hocam borsaya yatırım yapmak günah mıdır? Özü itibariyle değildir. İki şartla. Bir hisse senedini aldığınız şirket doğrudan haramla ilgilenmeyecek, iştigal etmeyecek. İki, borsada oynamak dediğimiz kumara dönüştürmeyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Özü itibariyle dedim. Fakat İslam ticaret ahlakı açısından ben olsam tercih etmem. Sadece bu tercih meselesi. Niye? Borsa hem spekülatif hem manipülatif bir sermaye hareketidir. Anlatabiliyor muyum? Ama Müslümanlar hiç borsaya girmesin diyen yok. Öyle dersek eğer yeryüzünde çok büyük bir sermaye hareketinin den Müslümanları dışarıda tutmak ve Müslümanları yeryüzünün sermaye sirkülasyonuna sokmamak anlamına gelir. Bunu da biliyorum. Onun için de böyle bir şey yapılacaksa bunu kurumlar eliyle yapmak, kurumların aklıyla yapmak daha doğru olur diye tavsiye niteliğinde söylüyorum. Onun için de borsada hisse senedi almak haramdır falan diyemem. Dem denilemez de bu. Fakat dediğim gibi bu iki şartla. Adam rakı fabrikası var, siz gitmişsiniz hisse senedi. Bu, bu caiz değil, yasak. Efendim. Bir de yani hani kumar oynamak var ya, borsa oynuyorsunuz. Şimdi elinizde hisse senetleri, o gözünüzde şeyde zaten namaz falan da şeyde bence efendim. Broker gibi. Şimdi tabii namaza durdu, Allahu Ekber. Yükseldi, hatta bazen böyle görüyormuş, o düğmeye basıveriyormuş efendim. Şimdi o yükseliyor çünkü. Onu satıyor, onu alıyor falan. Bu değil. Bu, bu spekülasyonu da aşan bir şey. Onun için bu iki şartla cevaz veriyoruz.